Yazılım Kodu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlere yine oldukça güzel bir web sitesinden bahsedeceğim. Bu web sitesi biraz kafanızı dağıtmak, biraz değişik şeyler öğrenmek için oldukça faydalı olabileceğini düşünüyorum. Sitemizin ismi Movie-locations.com. Movie-locations.com sitesi ne işe yarıyor? Movie-locations.com sitesi izlemiş olduğunuz herhangi bir filme ait olan ve o filmde geçen sahnelerin hangi şehirde, hangi caddede geçtiğini gösteren bir harita. Dilerseniz hatta bazı filmlerde diyeyim sokak görüntüsünde kendiniz gezebiliyorsunuz. Şimdi sitede böyle belli başlı içerikleri oluşturmuşlar. İşte güncellemeler falan var. Sürekli de güncelleniyor ve ziyaret sayısı oldukça yüksek bir site. Ben burada birkaç tane film sizlere göstereyim. Hani örnek olsun diye çok bilinen filmlerden Inception filmini gösterebilirim. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Ama genel olarak göstereyim. Inception filminin oturdukları yer mesela, işte filmi izlediyseniz Leonardo DiCaprio ile diğer kızın oturduğu yer, işte ters dönmenin olduğu nokta, filmin cam kırıklarının falan filan belki hatırlarsınız olduğu nokta ve çekildiği locations'larla ilgili, yerlerle ilgili burada bilgiler mevcut. Japonya falan hepsini vermiş bakın. Visit demiş, işte ziyaret edebilirsiniz, bakabilirsiniz de. Yani buradaki konumların hepsinden, işte hatta oyuncuların bilgileri de falan da yazıyor burada. Bunlar dahil çekilmiş olan her yerin size içeriğini gösteriyor görsel olarak ve bunlarla ilgili açıklamaları da altında paylaşmış. Ayrıca burası, burası, bu noktalar, işte yürüdükleri yer, camın parçalandığı yer diyelim falan filan. Yani filmi izlediyseniz filmle ilgili aklınıza gelebilecek olan bütün detayları burada sizlere göstermiş ve anlatmış. Bir tane daha film bakalım. Bu 2010 yapım bir filmdi. Tekrar şuradan Godfather'a bakalım mesela. Tek çıkmadı. Godfather. Ha. Mesela Baba filmi. Baba filmi de benzer şekilde. Marlon Brando'nun oynadığı filmlerden birisi. Ve bu filmle ilgili nerede çekildiği, hangi evler, işte burada lokasyonlar, lokasyon bilgileri New York demiş, gördüğünüz gibi Kaliforniya ve Nevada, İtalya demiş. Her yeri gösteriyor. Hatta İtalya'da Sicilya kısmını göstermiş. İşte Marlon Brando'nun kullandığı buradaki makyaj şeyleri, işte setlerde kullandığı, ekstra kullandığı malzemeler Ondan sonra kullanılan evler, vurulduğu yer, işte ondan sonra binalar, saklanılan oteller falan filan, böyle aklınıza gelebilecek her türlü içerik burada sizler için paylaşılmış ve sadece size bunları okuyup, inceleyip bakması kalıyor. Ve oldukça güzel içerikler arkadaşlar. Filmlerin arka planlarını takip eden arkadaşlar için bence faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Filmler kısmına girip buradan A'dan Z'ye de arayabiliyorsunuz. Ki burada mesela örnek atıyorum, Geleceğe Dönüş filmleri de var. Bakın gördüğünüz gibi Back to the Future bilenler bilir. Ya da çok ilginç bir filmlerden birisi de Maske'ydi. Maske filmine bakalım isterseniz bir de. Maske filmini açalım. Şimdi M'ye gelelim. Umarım vardır. Yani şöyle Ctrl F ile aratayım. Mask diyelim. Ha. Maske. Ha, The Mask herhalde bu olması lazım. Maske. Bunda da Jim Carrey oynuyordu. Jim Carrey'nin bu filmde oynadığı yer Kaliforniya Los Angeles'ta çekilmiş. Gördüğünüz gibi. Çekildiği yerlere ait görüntüler, video açıklamalar var. Tabi bunda çok fazla görüntü içerik paylaşılmamış. Herhalde stüdyoda çekildiği için çoğunluk olarak diye düşünüyorum. Ben detayını çok okumadım. Zaten amacım size tanıtmak. Matrix filmi izliyorsanız Matrix'in ile ilgili de burada bilgi bulabilirsiniz. Kısacası bilinen bazı büyük filmlerin hepsinin burada içerikleri mevcut. Eklenmeyenler de umarım zaman içerisinde eklenecektir. Faydalı bir site ve değişik kültürler ve düşünceler, bilgiler edinmek için faydalı olabilecek bir site diye düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı ve içerikleri takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar ve iyi öğrenmeler diliyorum.